Ben Baki Uygun, 2006 mezunuyum. Balıkçılık Teknolojisi Mühendisiyim. 2006'dan bu yana da sektördeyim. Sektör çok dinamik, çok hareketli. Tek düze değil, gün içerisinde inişleri çıkışları olan, heyecanlı, adrenalin olan bir meslek. Su altı tekniğinden tutun da deniz, oşinografik olarak gün içerisinde birçok şey yaşayabilirsiniz. Arkadaşlarımız bu bölümü seçerken bir defa arazi şartlarını sevmeliler, açık araziyi sevmeliler ve tek düze bir hayat değil de böyle heyecanlı bir hayatı seçmek istemeleri en başta gelmektedir. Tabii işin ekonomik tarafı da çok değişken olup asgari ücretlerden tutun çok yüksek fiyatlara çalışabilmektesiniz. Bunun dışında ileriye doğru geleceği çok açık olan, çok iyi paralar kazanabilecek bir iş sektör.